Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dört kişilik krep tarifim var. iki adet yumurtayı karıştırma kabımıza alalım ve çırpalım. Yumurtaların üzerine iki çay kaşığı tuz ilave edelim. iki yüz mililitre bardak ölçüsüyle iki su bardağı sütümüzü ekleyelim. bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. beş dakika çırptıktan sonra ise kabartma tozunu ilave edelim. Maydanozun çok yakıştığını düşünüyorum. Bir tutam maydanozumuzu da yine ekleyelim. Silme iki su bardağı unu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ekleyelim. Un miktarı unun kalitesine göre değişmektedir ama ben bu defa un miktarını değil süt miktarını ayarlayacağım. iki su bardağı unu net bir şekilde krep hamuruma ekliyorum. Boza kıvamında bir hamur elde edelim ve hamurumuzu on beş dakika dinlendirelim. Dinlenen hamurda ise koyulaşma meydana gelecektir. Yine sütümüzü kullanarak hamurumuzu açıyorum. Yarım su bardağı süt daha ekleyerek hamurumuzu akışkan bir hale getiriyorum. Tavamı kızdırıyorum ve sıvı yağ ile yağlıyorum. Bir kepçe hamuru tavama alıyorum ve tavamı sağlı sollu oynatarak tavamın içine hamurun yayılmasını sağlıyorum.
Krep hamurum böyle kenarlardan kalkmaya başlayacak. O zaman tam altı kızarmış demektir. Tam kızardıktan sonra çeviriyorum. Krepleriniz altı kızarmadan kaldırmaya kalkışırsanız krepiniz parçalanacaktır. Sağlıklı ve doyurucu bir kahvaltılık. Hepinize afiyetler olsun, şifa olsun.